Overwatch yani gözetimci sesi adından da anlaşılacağı üzere dünyayı himayesi altına alan Combine gözetiminin sesidir. Bu ses Combine askeri kuvvetleri ile birlikte sivil korumayı da yönlendirmektedir. Yalnızca basit bir arka plan sesi gibi gözükse de Combine yani birleştiren kuvvetlerin dünyayı nasıl dize getirdiğini gözler önüne sermektedir. Oyunun uzun bir periyodunda oldukça sık karşılaştığımız bu anonslar her zaman soğuk ve klinik bir seste karşımıza çıkıyor. Sivil halkı baskılamak ve yönlendirmek üzere geliştirildiği her haliyle belli oluyor. Görünüşe göre bu sesin sahibi oldukça yetkili ve güçlü olup çok iyi programlanmış bir yapay zekaya aittir. Çoğunlukla şehir çapındaki hoparlörlerden duyulur ve sıklıkla vatandaşlara talimat vermektedir. Ayrıca sivil koruma birimlerinde de emirleri yayınlanmaktadır. Hikayede ilk olarak apartmandaki hoparlörlerden duyulur ve yolculara muayene için bir araya gelmeleri talimatını verir. Şehir bölgesi ve kanallar boyunca emir veren ürkütücü bir yapay zekadır. Bu donuk ses, sivil vatandaşları sıklıkla sivil koruma ile işbirliği yapmaya teşvik eder ve yardımlar karşılığında ekstra rasyon yani gıda paketi vereceğini duyurur.
Attention residents. Miscount detected in your block. Cooperation with your civil protection team permits full ration reward. Citizen reminder. Inaction is conspiracy. Report counter behavior to a civil protection team immediately.
Gözetleyici sesi ana karakter ve direniş grupları ile alakaları olmasa bile sivil halkın gıda desteğini keserek cezalandırma yapabilen bir konumdadır.
Attention occupants. Your block is now charged with permissive inactive coercion. 5 ration units deducted.
Vatandaşlar, sivil koruma memurları ve hatta Combine askeri kuvvetleri sıklıkla dünya dışına kalıcı göçe zorlanma ile tehdit edilmektedirler. Aslında buradan şu çıkarımı yapabilmekteyiz. Combine kuvvetleri bile rahat bir hayat sürememektedir. Sürekli tehdit edilip başka gezegenlere köle olarak gönderilebilmektedirler.
Citizen notice. Failure to cooperate will result in permanent off-world relocation. Premature mission termination will result in permanent off-world service assignment. Attention ground units. Mission failure will result in permanent off-world assignment. Code reminder. Sacrifice. Coagulate. Clamp.
Bu ses hoparlörleri kullanmanın yanı sıra telsizleri aracılığıyla sivil koruma ile de iletişim kurarak suç faaliyetleriyle ilgili hedefleri, bildirimleri ve güncellemeleri aktarabilmektedir.
27 attempted crime. 647 E disengaged from workforce. 415 civic disunity. 10 103 M disturbance by mentally unfit. 63 is illegal in operation. 51 B threat to property in progress. Respond. 63 criminal trespass. 51 unsanctioned arson. 69 possession of resources. 507 public non-compliance. 99 reckless operation. 148 resisting arrest. 404 riot. 17F fugitive detachment. 94 weapon. 62 alarms. 243 assault on protection team. 95 illegal carrying. 603 unlawful entry in progress. All units at residential block 6 respond. Social fracture in progress. Respond. Restricted incursion in progress. Officer Station Block 5, investigate and report.
Gözetleyici ses bazen vatandaşları uzaktan yargılayıp hüküm giydirebilir. Özellikle bu tür konuşmalar karakter ölürken duyulabilmektedir.
Attention, you have been charged with capital malcompliance, violation of civic trust, promoting communal unrest, failure to comply with the civil will, level 5 anti-civil activity, destruction of corporal social protection units, divisive sociocidal counter-abeyance, divisive sociocidal counter-abeyance. Prepare to receive verdict, immediate amputation, terminal prosecution, disassociation from the civic populace. Attention, subject, citizen, UBI, non-citizen, sociocide, and citizen, Freeman, infection. Prepare for final sentencing. You are charged with terminal violations 148, 243, 245. All protection team units. Complete sentencing at will. Attention and citizen, you are judged guilty by civil protection team. All units deliver terminal verdict immediately.
Askeri kuvvetler çoğu zaman gözetleyici ses ile yönlendirilirler ve genelde yeni gelişmeleri telsizle aktarırlar. Bazı diyaloglar gösteriyor ki bu ses askerlere doğrudan telsiz ile de talimat verebilmektedir. Ancak sivil güvenlik birimleri yani metropolisler talimatlarını çoğu zaman hoparlörlerden almayı tercih eder. Askerler çarpıştıkları düşman tiplerini de doğrudan ana merkeze bildirirler ve ne kadar direnişle karşılaştıklarını aktarırlar. Hayatta kalan son asker bütün ekibin öldüğünü merkeze bildirir ve gerekirse destek isteyebilir. Gözetleyici yani Overwatch sesi Nova Prospekt bölümlerine kadar ortadan kaybolur. Ancak hapishaneye baskın yapıldığı esnada tekrardan ortaya çıkıp askerlere emirlerini verir.
Attention Nova Prospekt Internal Containment Team. De-service all political Conscripts in Block A7. Prohibit external contact.
Kalenin füzyon reaktörü yok edildikten sonra gözetleyici sesi de ciddi değişikliğe uğrar. Yaşanan büyük patlama neticesinde daha tembel ve puslu konuştuğu gözlenir. Hatta anlamsız emirler yağdırdığı için bir noktadan sonra askerler tarafından dikkate alınmamaya başlar. Episode 2'de ise gözetleyici sesi tekrardan sahnelere döner. Hasar almayan sayısal zekasından geriye kalanlar ile talimat vermeye devam etmektedir. Ancak daha soğuk bir tonla çok daha kısa cümleler kurmaktadır. Bunun sebebi kalede meydana gelen hasar veya Dr. Brain'in yenilgisinden sonra kontrolü ele geçiren danışmanların yani advisor'ların etkisi olabilir.
Ongoing sector sweep.
Ongoing sector biotics confirmed.
Biotics confirmed. Continue surface sector sweep.
Continue surface sector remote compliance.
Remote compliance. Exterminate. Seek passive signature imprint.
Exterminate. Signature mandate sub-level restrictions.
Mandate sublevel restrictions. All autonomous units
All autonomous units
except mandatory sector assimilation.
except sector assimilation.
Coordinated constriction underway.
Coordinate constriction underway.
Debride and cauterize.
Debride and cauterize.
Entering Phase 9.
Entering phase.
Enhanced compliance.
Enhanced compliance.
Deploy advisory, control and oversight.
Deploy control and oversight.
Submit and be subsumed.
Submit and be subsumed.
Vital alert.
Vital alert.
Autonomous units subsumed.
Autonomous units subsumed.
Mandatory compliance with all tenets of Adversarial Assistance Act.
Mandatory compliance with all of Adversarial Assistance Act.
Threat level adjustment.
Threat level adjustment.
Probe.
Probe.
Expunge.
Expunge.
Son olarak gözetleyici sesinin canlandırıcısı Alan McLean olup Portal serilerindeki GLaDOS'u da aynı kişi seslendirmektedir. Evet, yine bir Half-Life videosunun daha sonuna geldik. Çalışmalarım aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Açıkçası 1000 aboneye çok yakınım şu anda ve bu 1000 aboneye ulaşacağımı asla düşünmezdim. Yani videolarımı kimsenin izlemeyeceğini düşünmüştüm. Ancak şu anda bu kadar insanın izlediğini ve özellikle yorumlarda istediğini görünce tekrardan çok mutlu oldum ve motivasyon kazandım. Evet, birkaç aydır çalışma yapmıyordum ama emin olun bundan sonra çalışmalarım devam edecek. Herkese çok teşekkür ediyorum. Half-Life üzerinde konuşursak eğer, metne bağlı konuşmanın dışında arkadaşlar bu seri gerçekten derinlemesine düşünülmüş ve özenle icra edilmiş bir seri. Yani örneğin bu videoyu hazırlarken oyunun detaylarına indiğim zaman, dosyalarına indiğim zaman, kaynak file'larına indiğim zaman görüyorum ki ya bir insan, ya bir oyun yapıyorsun ama arka planda bir ses dönüyor. Şimdi bir anonsçu dönüyor arkada. Ya arkadaşım, ya arkadaki anonsçuyu bile yani bu kadar özenerek sen nasıl yapıyorsun ya? Ya ben şu araştırmayı yapana kadar bu anonsçunun, ya anons sesi böyle bilgiler içerdiğini bilmiyordum. Hangimiz anons sesini kafamıza takıp da anons sesini dikkate alarak oyun oynadık? Hiçbirimiz oynamadık. Ama görüyorsunuz. Şimdi ben bu çalışmadan sonra bir de kafayı şeye takacağım.
Bu asker telsizlerinde ne konuşuluyor acaba? Onları inceleyeceğim. Bilmiyorum, belki o daha da ilginç olacaktır. Ve genel olarak oyun hikayesinde gördüğümüz üzere asker de olsa, sivil de olsa, refugee de olsa insanoğlu şu anda her zaman zulüm görmekte. Yani düşmanlık beslediğimiz o Combine güçleri bile aslında ailelerinden uzağa gönderilmekle tehdit ediliyorlar. Dünya dışına göç edilmekle tehdit ediliyorlar. Belki de <clears throat> dünyadan daha kötü çok farklı gezegenler var ve orada köleleri işçi olarak kullanıp bir şeyler üretiyorlar. Ve bu adamları bununla tehdit ediyorlar. Şimdi ben söylüyorum sana, Combine kardeşim ne yapsın da Gordon Freeman'ı yakalamasın yani. Combine kardeşimin suçu ne burada diyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.